Merhaba arkadaşlar, bugün nasıl tuzak yapılacağını göstereceğim. Ne tuzağı bu? TNT. İşte. Neyse. Arkadaşlar buraya dispanseri alıyoruz. Ya da dur, bırakacağım. Bir de buraya sonra şöyle şundan alıyoruz. Buraya da şöyle. Ben ateş topu yapıyorum. Ateş topu nerede? Ateş topu ateş. Ateşin top. Bir ateş top. Ateş. Nerede oğlum ateş topu ya? Ateş topu. Burada yok. Burada olamaz. Hiç bulmadım. Burada belki olabilir. Tamam. Burada var mı? Yok. Burada da yok. Ha burada. Ha şu. Şunu şöyle alabiliriz. Hop. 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 Tamam. Şimdi arkadaşlar buraya bir tane koyuyoruz. Neyse. Şuraya bir tane. Şuraya bir tane de şuraya. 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 Sonra arkadaşlar şuraları kırıyoruz. Bunun arkasına geçiyoruz. Buradan bir tane blok alıyoruz. Nerede? Mesela buradan. Ama bu mesela ben ne almak istiyorum? Şunu almak istiyorum. Bunlar işimiz bitti. Bu arada şundan, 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 şöyle. Arkadaşlar. Şuraya böyle bir şey yapıyoruz. Şuraya bir tane alıyoruz. Al, al, al. Şimdi bu. Sonra arkadaşlar şuraya bir tane. İlk önce şöyle Çalışmıyor. Niye çalışmıyor? Ana çalışmıyor. Ha arkadaşlar. Bakın. Özür dilerim. Şu. Arkadaşlar. Şimdi üstünden böyle geçiyoruz. Hop. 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 Tamam. Böyle alıp. Bakın. Sonra arkadaşlar şuraya şöyle bir tane 64'lük. Şöyle bir tane 64'lük. Şuraya da bir tane 64'lük. Şuraya da bir tane 64'lük yapıyoruz. Bakın şimdi. Bakın şöyle biraz Arkadaşlar bunları açıklamak olmuyor bu arada. Biz arkadaşlar çok kullanmıyorlar. Gördünüz mü? Ta nereye gittiler? Bakın arkadaşlar buradan ta oraya gittiler. Şu. Gördünüz mü? Bu tuzağı arkadaşlarınızla yapabilirsiniz. Gerçekten çok güzel. Aa, bitti. Biter gerçekten de yani. Her şeyi de bıraktık yani. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler. Yorumlar abone.